Size göre tonu nasıldı Aytuğ Bey?
Öncelikle beklentiyi çok yükselttiler Başak Hanım konuşma öncesinde. Hemen hemen bir ay öncesinden yaklaşık, değil mi? Yani 26 Ağustos'ta bir konuşma yapılacağı ifade edildi. Ve Sayın Akşener konuşmadan önce herhalde konuşmayan kimse kalmadı. Muhtemelen şunu söyleyecek, muhtemelen böyle olacak diye. Tabii beklenti çok yükselince doğal olarak beklentiler karşılanmamış oldu. Bana göre Sayın Akşener'in tonu her zamanki gibi tondu ve çok da yeni bir şey söylediğini düşünmüyorum açıkçası. Yani her zamanki bir İYİ Parti'nin liderinin konuşmasıydı.
Liderinin
İYİ Parti çizgisinde, İYİ Parti'nin tarzında bir konuşmaydı. Benim yorumum yerel seçim psikolojisine ya da atmosferine girmiş olduğunu gördüm. Bir yerel seçime gidiliyor. Ne olacağı belli değil. İttifak yapılacak mı, yapılmayacak mı? Yapılacaksa hangi koşullarda yapılacak? Bu belli değil. Bu belli olmayınca tabii bütün siyasi partiler ve liderler ellerini yükseltmek isterler. Böyle bir konuşmayı kendi tabanının hoşuna gideceğini düşünerek yaptı. Bunu yaparken de hem öz eleştiri yaptı hem de savunma yaptı. Tabii buradaki savunmaya ne kadar gerek vardı açıkçası bilmiyorum. Şimdi eleştiri kültürü sadece eleştirmekten gelmez. Eleştiri kültürü eleştiriyi kabul etmek, eleştirilebilmeyi de bilmekten geçer. Yani biz CHP'liler bu kültürü özümsemişizdir. Sayın Genel Başkanımız yanlış, yanlış bir şey yaparsa direkt kendisini eleştirebiliriz. Belediye başkanımız, milletvekilimiz, il ilçe başkanlarımız yanlış bir şey yaptıklarında, ki bunlar insandır ya, beşerdir, şaşar, yanlış yapabilir. Yanlış yaptıklarında biz onları eleştiririz. Bu bizde vardır. Ancak diğer partilerde bu eleştiri kültürünün yeterince oturmadığını görüyorum. Mesela herkes, bizi izleyen herkes şu soruyu sorsun. CHP'nin kurumsal yapısından İYİ Parti'ye bir eleştiri gitti mi? Ben hiç duymadım. Ben hiç duymadım. Yani Sayın Akşener masadan kalktığı halde o 2 günlük süre içerisinde bile hiçbir şekilde CHP'nin kurumsal yapısından, yani genel başkanından, yani parti sözcüsünden herhangi bir eleştiri duymadık, duyamadınız çünkü yapılmadı. Ancak CHP içerisinde kendi genel başkanını eleştirenler Sayın Akşener'i eleştiremezler mi? CHP'liler herkesi eleştirebilirler. Erdoğan'ı eleştiren CHP'li, Bahçeli'yi eleştiren CHP'li, Akşener'i gerektiğinde eleştirmeyecek mi? Eleştirebilirler. Ama Sayın Akşener bana hakaret ettiler, hain dediler, işte AK Parti'nin yanında konumlandırdılar derken sosyal medyada yahut da yetkili olmayan ağızların söylemlerine bence çok gereğinden fazla önem vermiş gibi görünüyor. Ancak Sayın Akşener'in yaptığı konuşma resmi ve kurumsal bir ağız tarafından yapılan konuşmadır. Oradaki eleştiriler elbette ki dikkatle not edilmeli ve bunu bir kurumsal eleştiri olarak kabul etmek mecburiyetindeyiz. Ve bu kurumsal eleştiriyi, yani bir partinin genel başkanı olarak yapılan bu eleştirileri elbette ki dikkate almamız gerekecek. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki siyasette çok büyük konuşmamak gerekir diye düşünüyorum.
Siyaset, evet.
Yani şöyle, yani siyaset ilkesizliktir diyenlere karşı çıkıyorum. Siyasette dün dündür, bugün bugündür diyenlere karşı çıkıyorum. Kardeşim bu politikadır, çok yüzlülüktür, dün böyleydi, bugün böyledir diyenlere şiddetle karşı çıkıyorum. Hayır, siyaset haysiyetsizlik, onursuzluk, fırıldak gibi dönmek değildir. Onurunla, haysiyetinle, ilkelerini savunmaktır. Ancak bunu yaparken Adeta bir satranç oyuncusu gibi ileriyi görerek ve ileride kimin elini tutacağını bilerek iş yapmalısınız. Aksi takdirde çok eleştirilirsiniz. Örneğin Bahçeli Erdoğan'ı ne kadar ağır eleştirmişti. Sonra 15 Temmuz bahanesiyle uzun zamandır Türkiye'yi idare ediyorlar. Biz CHP mesela, CHP olarak biz AK Parti'yi ne kadar ağır eleştirmiştik ama 2015 7 Haziran'ında koalisyon görüşmeleri yapmak zorunda kaldık. O nedenle koalisyon görüşmesi yapmak bir görevdir. Çünkü hükümet kurulamıyor, mecbursundur oturmaya. Ama ittifak yapmak ihtiyari bir şeydir. Yapmayabilirsin kardeşim. Ben koalisyon yapmıyorum dediğiniz zaman halk sizi cezalandırır.
Seçenektir.
Antidemokratik bir yaklaşımdır. Kardeşim ben senin de boyunu ölçtüm, senin de boyunu ölçtüm. Oturun şu masaya, benim hükümetimi kurun diyor vatandaş. Mecbursunuz oturmaya. Ama ittifak için halk seni zorlamıyor. İster yaparsın, ister yapmazsın. O yüzden çok böyle keskin, çok büyük laflar konuşmamakta herkes için yarar var. Bu Meral Akşener için de geçerli, efendim Kılıçdaroğlu için de geçerli. Ben şunu iddia ediyorum. AK Parti ve MHP yerel seçimlerde bal gibi ittifak yapacaklar. Bakın, bal gibi ittifak yapacaklar. Hal böyle iken Millet İttifakı, geçmişteki Millet İttifakı'nın bileşenlerinin hayır biz ittifak yapmıyoruz, herkes kendi yolunda demesi siyaseten çok akılcı bir yaklaşım olmayacaktır.
Gerçekçi ve akılcı olmaz diyor.
Gerçekçi değil. Ha, şunu gerçekçi bulurum. Meral Akşener'in çağrısını gerçekçi bulurum. Dedi ki herkes seçime tek başına girsin. Bak bu olur. O zaman ittifak yapılmaz. Herkes seçime ayrı girer. Böyle bir ilkesel anlaşma yapılabilir. Bak buna hiç itiraz etmem. Çok da mutlu olurum. Demokrasiyi siz o zaman görün. Ama AK Parti, MHP bu birlikteyken çok mutlular. Hele hele bunu genişlettiler. Hüdapar'ı bile katarak mutluluklarına mutluluk kattılar. Aynı şekilde devam edeceklerini siyaseten ben okuyorum. O nedenle Millet İttifakı'nın geçmişteki bileşenlerinin de kimsenin öyle ben oynamıyorum ya da ben yokum kardeşim deme lüksü olduğunu düşünmüyorum. Bunu diyen de kaybedecektir diye düşünüyorum.
Peki daha ayrıntısına